Seviyorum demenin emini olmaz, sabrı olur. Seviyorum demenin lafı olmaz, yüreği olur. Seviyorum demenin kahpesi olmaz, asaleti olur. Seviyorum demenin bakışı olmaz, dokunuşu olur. Seviyorum demenin vazgeçmesi olmaz, direnmesi olur. Seviyorum demenin kahrı olmaz, dublesi olur. Seviyorum demenin vebali ahı da ölüm olmaz, ölümsüzlük olur. Sevmiyorum dersen de hiçbir sorun olmaz. Nihayetinde yazmalar geçer başa. Eller önde baş eğik. Gözlerde sağanak yağmur öncesi durgun fakat tehlikeli bir hava. Karaya mateme çalan giyilmiş elbiselerde ve takılan siyah çerçeveli gözlükler ayan ışık misali son perdeyi açıyordu. Sonrasında bir kürek darbesiyle şaka gibi son bir espride kapanıyordu son perde. Bir daha açılmamak üzere.